Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir haberim var. Bildiğiniz gibi biz daha önceden CapCut'ın bilgisayar versiyonunu bilgisayarımıza indiriyorduk ve bu CapCut ismine değil de yine aynı Çinli firmanın alt firması tarafından geliştirilmişti. Dolayısıyla bakın bu şekilde bilgisayarımıza indirip uygulamayı kullanabiliyorduk. Yine her şey aynı fakat Çince arkadaşlar, İngilizce versiyonu yok. Peki güzel haber ne diyeceksiniz? Güzel haber CapCut online oldu arkadaşlar ve bir web sürümü var. Herkes için açık ve programı indirmeye gerek kalmadan tarayıcı üstünden videolarımızı editlememize imkan veriyor. Gördüğünüz gibi CapCut.com'a giriyoruz. Buradan Get Started for Free'yi tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu tıkladıktan sonra editör açılıyor gördüğünüz gibi. Burada herhangi bir şey yüklememizi istiyor. Şimdi arkadaşlar ben internetten bir video indirdim. Bakın bunu upload ediyorum gördüğünüz gibi. Videonun boyutuna göre upload süresi biraz değişebilir. Bu biraz büyük boyutlu bir dosya. Dolayısıyla bizim internetimizin upload hızına göre buradaki CapCut.com'un sunucusuna yükleniyor arkadaşlar. O yüzden yani çok büyük boyutlu bir dosya ise tabii biraz uzun sürebilir sizin hızınıza göre. Ama şu anda benim hızıma göre yavaş yavaş yükleniyor. Bir dakika içinde yüklenecek gibi. Şimdi bu tamamen bir yüklensin arkadaşlar. Evet, bakın yüklendi. İsterseniz artıya basabilirsiniz veya bakın bunu böyle tıpkı bilgisayarımızda yüklüymüş gibi buraya sürükleyebilirsiniz. CTRL'ye basıp mouse'un bu döndürme tuşu ile yani scroll tuşu ile yakınlaşıp uzaklaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi şöyle biraz yaklaşıyorum. Bakın space'e basarsanız her zamanki gibi oynatacaktır ki bu 4K bir video arkadaşlar. Ama ben 1080p versiyonunu indirdim. Yüklemesi sıkıntı olacaktır diye. Şöyle yapalım. Bakın buradan bu videoya şöyle istediğiniz sesleri, müzikleri ekleyebilirsiniz. Yine arkadaşlar bakın şöyle hemen ben alıyorum. Normalde ben YouTube'un kendi stüdyosundaki sesleri kullanıyorum ama bakın buradan şimdi göstermek için kullanacağım. Bakın buraya geldiğinizde en sonuna kesmek için CTRL B'ye basarsanız buradan bunu kesecektir ve bunu del tuşuna basarak buradan kalanını silebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki buna bir text ekleyeceğiz. Text'i tıklıyoruz. Bakın burada favoriler, trendler, basic, multicolor çeşitler var. Ben burada bakın bir neon efekti olan bir şeyi tıkladım. Bunu arkadaşlar şöyle artıya basarak şu anda imlecin bulunduğu yere getiriyor. Bunu böyle buradan sürükleyebilirsiniz. Bilgisayardan hemen hemen hiçbir farkı yok. Buraya istediğiniz herhangi bir şeyi yazabilirsiniz. Bakın daha sonra arkadaşlar bunu böyle sürükleyebilirsiniz. Dilerseniz bunu bakın bold yapabiliyorsunuz veya arkadaşlar yazı tipini değiştirebilirsiniz. Bakın şöyle değiştirelim. Çok büyük oldu. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle ufaltıyorum. Bakın Bunları size göstermek için yapıyorum. Bu arada isterseniz bunları değiştirebilirsiniz. Bakın gölge verebilirsiniz vesaire. Bunları kurcalarsınız. Daha sonrasında diyelim ki bunu yaptık ve kaç saniye sürecekse o kadar uzatıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen şu şekilde bakın. Ve arkadaşlar buna animasyon verebiliriz. Yani nasıl girecek, nasıl çıkış yapacak. Bakın şuraya geliyorum. Bakın burada efektler var gördüğünüz gibi. Diyelim ki gördüğünüz gibi ve bir de çıkış efekti vermek istiyorum. Çıkışta glitch efekti olsun. Şöyle bir daha göstereyim. Böyle girdi ve şu şekilde de çıktı. Daha sonra isterseniz buna stickers ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi favoriler, trendler. Ben çok kullanmıyorum ama mesela arkadaşlar şuraya bir wow ekleyebiliriz mesela arkadaşlar. Şöyle biraz alalım. Bakın şöyle bir wow ekliyorum buraya. Bu şekilde bir efekt verdim. Şimdi arkadaşlar burada daha doğrusu bir sticker ekledim. Efekt demeyeyim. Efektler var. Bunlar arkadaşlar videonun belli bir bölümüne farklı istediğiniz bir şey uygulayabilirsiniz. Diyelim ki videoyu buradan kestim ve diyelim ki arkadaşlar bakın şu bölümüne bir efekt ekleyeceğim. Örneğin şöyle bir efekt. Şimdi bakın böyle geliyoruz arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi hatta şöyle de yapabiliriz. Biraz daha uzun tutabilirim bunu. Şöyle daha net belli olması açısından bakın şöyle tekrardan bir izleteyim size nasıl olduğunu. Gördüğünüz gibi bu şekilde efektler buradan verebiliyorsunuz. Ve tabii ki transition. Transition geçiş arkadaşlar. Bilmeyenler için yani iki parça arasında bakın şu an bunu iki parçaya böldüm gördüğünüz gibi. Şuradan buraya bir geçiş ekleyebiliyorsunuz Transitions bölümünden. Gördüğünüz gibi çok fazla transitions var ve bakın şurada slide yani sürüklenme efekti, efekt, maskeler, sosyal medya diyor. Mesela sosyal medyayı seçiyorum. Bakın bu şekilde geçişler var arkadaşlar. Örneğin bakın şunu buraya ekledim. Buradan da arkadaşlar bakın şuradan saniyesini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle artırarak şunun saniyesini artırabiliyorsunuz. Diyelim ki bakın şu şekilde. Bu biraz kısa oldu. Farkındayım. Şöyle biraz bunu 1.4 saniyeye çekelim. Bir daha izleyelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir efekt verebilirsiniz. Veya bunu del ile silip arkadaşlar. Bakın burada başka efektler de var. Diyelim ki efekte geldim. Diyelim ki şunu ekledim arkadaşlar ve saniyesinde şöyle biraz 1 saniye yaptım. Bakalım nasılmış bu efekt. Geçiş efekti. Gördüğünüz gibi oldukça hoş bir efekt. İstediğiniz gibi buradan seçip arkadaşlar ve filtre. Bu da arkadaşlar filtre daha çok renklerle oynamayla alakalı. Mesela bakın şu bölümü arkadaşlar şunu eklediğimiz zaman bambaşka bir renk oluyor. Bakın şöyle.
Daha da beyaz oldu. Burada çeşitli filtreler var. Bunları da deneyebilirsiniz. Ben tabii videoyu çok uzatmamak için bunları ben şu anda eklemiyorum. Hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Burada birçok filtre bulunmakta. Şimdi videomuz bitti. Peki nasıl arkadaşlar? Biz bir çıktı alacağız, yani renderlayacağız bu videoyu. Şimdi öncelikle burada export'a geliyorsunuz. Tabi diyor ki arkadaşlar export etmek için login olun. Önce login olmamız lazım. Hemen login olalım. Evet, login olduk. Bakın şimdi diyor ki bakın export etmek için diyor ki cloud'unuza kaydedilecek. OK diyorum. Export diyorum. Bakın buradan bir isim veriyoruz arkadaşlar. Şimdi ben öylesine 1 veriyorum. Çözünürlük gördüğünüz gibi 2K 4K çıktı alabiliyoruz. Ben şimdi 1080p alacağım. Önerilen kalite diyor. Yüksek kalite istiyorum. Daha sonra FPS'imizi seçiyoruz. Kaç FPS? 60 FPS ve formatımız MP4. Export diyorum. Bakalım ne kadar hızlı arkadaşlar renderlayacak. Şu an render'a geçti. Ben de merak ediyorum. Sizinle beraber şu an ilk defa deniyorum arkadaşlar. Bakacağız. Yani çok kısa da sürebilir video kısa olduğu için. Bu arada arkadaşlar login'i herhangi bir Google hesabıyla login olabiliyorsunuz. Herhangi bir ücreti yok. Tamamen de ücretsiz bu arada her şey. Evet, sanırım şu anda renderladı arkadaşlar. Bakın burada oynatın diyor. Şimdi peki nasıl indireceğiz? Buraya tıklıyorsunuz. Download diyorsunuz. Download'a basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu an indi. Biraz geç inebiliyor arkadaşlar. Yani 1-1,5 dakika sonra nedense indirdi. Onu da bilmiyorum ama büyük ihtimalle bulut olmasından kaynaklı. Yani geç tepki veriyor. Ama mutlaka indir butonuna bastıysanız iniyor arkadaşlar 1-2 dakika içerisinde. Bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle hemen masaüstümüze gelelim. Alalım MP4'ümüzü. Hemen şöyle bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım istediğimiz şekilde çıktı verdi mi? 1920 1080p 29.000. Bakın arkadaşlar bit hızı 29.000 kilobayt saniye ve gerçekten çok yüksek. Süper bir rakam. Şimdi bakın çift tıklıyoruz ve oynatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel. Benim oldukça hoşuma gitti gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar bakın Back to Cloud diyerek CapCut'ın size özel olarak ayarladığı, yani ücretsiz verdiği 512 MB'lık bulut depolamaya erişiyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra silin ki arkadaşlar bakın şöyle yapın ve daha sonrasında bunları silin. Niye? Çünkü buradaki depolamanızı boşaltmanız gerekiyor. Sıfır hale getirdik. Burası dolarsa arkadaşlar çıktıyı alamazsınız. 512 megabaytı geçirmemeye çalışın o yüzden. Yani böyle bir sınır koymuş. Her neyse bugünlük anlatacağım bu kadardı. Ben faydalı olacağını düşünüyorum birçok kişi için. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.